Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım, güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili ikizler. Sevgili ikizler, size şunu söyleyeceğim. Şimdi böyle bir kafanızda mı böyle normalde mi böyle çıfır çarşısı gibi çıkmış içiniz. Yani böyle ya bir dedikoduya maruz kalacaksınız veya işte sizin hakkınızda ya da siz birileri hakkında bir şey konuşacaksınız. O büyüyecek ve konu neyse o kişiye ulaşacak veya işte ne bileyim bir şey söylenecek, sır gibi o ortaya dökülecek. Yani bir takım laflar, sözler çıkmış, böyle bir takım şeylerin içinde kalacaksınız. Belki de bu aile içinde de olabilir, işte akrabalarınız arasında da olabilir, arkadaş olabilir. Böyle bir şey çıkmış ama böyle yani bir şey olmaz, hani söyledim gitti gibi olacak ama sonra o şekilde dönmeyecek. Yani ciddi şekilde sorunlar yaratabilir. Bu konuda dikkatli olun. Eğer sizin böyle bir durumunuz varsa her duyduğunuzu gelip hani bir başkalarına söylemeyin. Ya da gözünüzle görmediğiniz bir şey, "Aa, bu böyleymiş" demeyin. Bu konu büyüyebilir. Buna dikkat edin. Gözle ilgili probleminiz olabilir. Sizin veya ailenizden birinin sanki gözle ilgili bir problem, bir ya da operasyon durumu olabilir. Belki de hani hiç gözlük kullanmıyorsanız bir gözlük kullanabilirsiniz. Buna ihtiyaç duyulabilir. Böyle bir durum söz konusu. Bir kadından bir destek alacaksınız. Yani eğer bir borca ihtiyacınız varsa bu kadın size para verebilir. İşte ailenizden destek alabilirsiniz veya işte ne bileyim bir konuda neyse ihtiyacınız sanki böyle o kadın size destek sağlayacak. Yani böyle anaç birisi desteğini sağlayacak. Yani bir yardımı var bu kadın. İlla maddi de olmayabilir. Bir danışmak olabilir, sizi bir yönlendirmesi olabilir ya da bir konuda yardımı dokunacak ama bir kadın, onu söyleyebilirim. Bir kısmet alacaksınız bundan. Ya bazılarınıza şu bile olabilir, enteresan. Yani bekarsınızdır, birisi der ki bak gel şununla bir tanış da, böyle birisi var der, sizi biriyle tanıştırır. O kişiyle evlilik yolunda adım atabilirsiniz. Bu da olabilir. Yani bu kadın bir şeye vesile olabilir, bir kısmet olarak size bir güzellik verebilir. Yani aracı olabilir, onu söyleyebilirim. Dörtlü bir zamanda A harfi birinden haber alacaksınız. Bu arada Yüzü böyle uzun yüzü, yani yuvarlak yüzü olmayan bir erkek bu. Uzun yüzlü bir erkek ama böyle çok zayıf mı ya da yaş itibariyle mi böyle bilmiyorum ama belki de hani yüz olarak, şekil olarak böyle, yani zaten ince yüzlü ama bir de zayıf bayağı veya bir rahatsızlığından dolayı zayıflamış olabilir. Böyle bir erkek çıkmış. Bu erkek bir takım sıkıntılar içinde. Sağlıkla ilgili bir problem var. Belki bununla ilgili sıkıntı yapıyor. İşte veya işte bir ilgisizlik var buna karşı, sanki böyle bir tek kalmış, birileri buna sırtını dönmüş olabilir. Yani bu erkeğin bir sıkıntısı var. Beşli bir zamanda bununla ilgili bir haber alacaksınız. A, S ya da Ş ve Y harfi çıkmış. İşte bu harflerden olan birisinden bir haber var size gelecek olan. Ya da böyle bir konuşma olacak ya da bu kişiyle ilgili bir haber alacaksınız. Evlilikle ilgili bir şeyiniz var. Sanki böyle bir isteğiniz var. Diyorsunuz ki işte arkadaşlarıma yani bekar olanlar için tabii ki söylüyorum. Hani evlenmiş ayrılmış da olabilir belki ama sanki bu daha böyle genç bir ikizler bu. İşte arkadaşlarım evlendi, ben işte şey değil, evlenemedim. Ya da işte ciddi bir ilişkiniz vardı. Evliliğe gitmedi. Yani ona kızgınlığınızdan da belki ya ben hemen evlenmek istiyorum falan da diyebilirsiniz. Sanki evlilikle ilgili bir takım kafanızda şeyler var. Yani demin dedim ya hani bir kadın belki de sizi biriyle tanıştıracak. Yani bu şekilde bile hareket edebilirsiniz. Sanki böyle bir görücü usulü gibi işte birinin söylemesiyle bir tanışma, böyle bir durum bile söz konusu olabilir sanki. Buna adım atacaksınız böyle bir şeye. Bu arada genel bir fal bütün ikizler için geçerli değildir mutlaka ama sanki böyle bir durum var. Evlilikle ilgili isteğiniz var ve bir takım adımlar atıyorsunuz. Köşe bir bina çıkmış. Yani böyle köşede bir bina. O evin bir tarafı da sokağa bakıyor, bir tarafı da sokağa bakıyor. Sanki köşe bir bina, o binada bir ev. Değişik bir şey bu. <laughs> Eğer bir yaşı ileri olan bir ikizler burcuysanız, kadını ya da erkeği, sanki çocuğunuz mu eşinden ayrılmış, sanki hani çocuğunuzun hayatıyla ya da kuzeniniz mi, yani birinin evlilik hayatıyla ilgili hiç böyle dikiş tutturamamış biri var. Ayrılmış, bir daha evlilik yapmış. Sanki o evlilik de bir sarsıntıda. Yani bu biraz daha ileri yaştaki bir ikizler için geçerli galiba. Siz değilsiniz bu. Hani sizin öyle bir durumunuz var. Siz diğer kişiyi çok düşünüyorsunuz. Çünkü bu kişi özel hayatında bir türlü aradığı mutluluğu bulamamış. Yani bir türlü düzen sağlayamamış birisi. Bu kişinin pişmanlığı var. Çünkü yani bu iki, yani sanki böyle bir evlilik yapmış, bitirmiş, bir tane daha yapmış ama o ikincisi hani gelen gideni aratır derler ya, sanki böyle ilk eşine karşı bir ilgisi var. Yani keşke ayrılmasaydım belki diyen birisi. Sizin de bu kişiye karşı bir üzüntünüz var. Yani diyorsunuz ki hani bir türlü hani evliliği yolunda gitmedi. Normal bir ilişki de olabilir diyeceğim ama yok yani hani bu kadar düşünüldüğüne göre hani belki tabii onu da düşünebilir bir insan ama sanki bu böyle bir evlilik bir çatı altında, bilmiyorum, bir çatı altında bunlar. O yüzden öyle dedim. Sanki böyle bir onunla ilgili bir şeyi var. Belli etmiyorsunuz ama bir sıkıntınız var. Bir erkeğin bir kaybını veya ağır bir hastalığını duyabilirsiniz sevgili ikizler. Dışarıdan birisi bu. Bunu duyabilirsiniz. Hani temiz. Sadece işte bir kafanızda o şeyi düşünüyorsunuz. Artık çocuğunuz mu, torununuz mu, neyinizse bu. Onu biraz düşünüyorsunuz galiba. Öyle onunla ilgili bir sıkıntı yapıyorsunuz. Yani başka bir şeyle ilgili, başka bir hanenin hayatıyla ilgili, hanede yaşayanlar için söyleyeyim. Ya belki de bu maddi sıkıntıdır diyeceğim değil yani. Sanki böyle bir Yani iki kez bir şey yaşanmış, düzenlenememiş bir durum var sanki, aile hayatı var. Evet, umarım güzel bir hafta olsun sizin için sevgili ikizler. Bu dönem çok fazla böyle konuşulanlara dahil olmayın ya da işte her duyduğunuzu doğru olup olmadığını bilmeden, hatta bence hiç gerek yok, hiç kimseye söylemeyin. Ben görmedim, duymadım, bilmiyorum diyeyim bu hafta itibariyle. Hoşça kalın.